Arkadaşlar şimdi kemik partisi yapıyorlar. Kaynatmadan verdim hepsine, kaynatmadım. Çünkü bir tencereyi doldurdum, onu kaynatarak vereceğim. Hem ilik kemik suyu. Bir de böyle üstten çerez niyetine verdim. Bakın Bella buraya köşeye gelmiş. Baron'a fazla verdim ki Bella'ya musallat olmasın. Baron da ya toplamış zaten hepsini. Birkaç parçayı bırakmış gerçi ama. Baron! Baron al bakayım oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. Kral ya. Narkoza, Al Capone'a. Pablo'ya da verdim. Pablo'ya da fazla verdim ama bak buralara attım, onları bulamadı herhalde. Zaten bulduklarını alıp içeri getiriyor. İçeride devam ediyor yemeğe. Şu keyfe bakar mısın? Lady bu ne? Bu ne Lady? Bu tehlikeli. Kırmış onu demek. Normalde bunlar büyük kemik arkadaşlar. Kalın. Yani kırılınca böyle sivri olamayacak kemikler. Reyna'ya da verdim. Reyna Escobar'la beraber yiyor. Bakın ama Reyna da şey böyle şunların hepsini bakın. Onları normalde Reyna bir tarafa toplamış. Yani 3 tane attığım kemiklerin hepsi Reyna'nın önünde. Escobar'la tek bir tane var. Reyna biraz ondan biraz ondan öyle takılıyor. Escobar Allah'tan iyi niyetli, ona hiçbir şey demiyor. Ama Escobar onları bitirip teker teker Reyna'dan alacak onları. Bunlar hani kırılıp da boğazına, ağzına veya bağırsağına zarar verebilecek bir kemik değil arkadaşlar. Dişlerini kemiriyorlar. Dişlerini bakım yapıyorlar kemikle. Bakalım. Vurgun sen yemiyor musun? Vurgun'a da verdim ama Vurgun hiç kemiklerle muhatap değil.
Korsanın da burnuna ilaçtan sürdüm arkadaşlar. Yara merhemi. Yani yurt dışından gelmiş bir merhem. Ben kendimde de denemiştim. Hayvanda da faydalıymış. Yani yarayı çok, çok çabuk iyileştiriyor. İnşallah korsanın da burnunu iyileştirir ya. Yani şu an herhangi bir kanama manama yok ama kabuk bağladığı zaman sürekli oyun halinde oldukları için Boçi tırnağıyla bile korsanın yüzünü çizebiliyor. Korsan gözün nerede? Korsan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.